Merhabalar, Kolay ve Pratik Tarifler kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere borcamda etimekli, bol çikolatalı bir pasta tarifiyle geldim. Dilerseniz nasıl yapmışım hemen buyurun tarifime geçelim. Pastamızın öncelikle karamel şerbetini hazırlamakla başlıyoruz. Şöyle bir tavanın içerisine bir su bardağı toz şekerimi alıyorum. Toz şeker ocakta böyle orta ateşte kendiliğinden eriyene kadar hiçbir şekilde ellemiyoruz. Bakın bu şekilde iyice erimeye başladı. Şimdi bu aşamada birazcık böyle karıştırıyorum. Geri kalanını da eriteceğim. Daha sonrasında tamamen eridikten sonra şekerimiz bu şekilde oluyor arkadaşlar. Bir su bardağı sıcak suyu içerisine ilave ediyorum. Bu aşamada böyle sanki topak topak oluyor ama hiçbir şekilde gözünüzü korkutmasın. Böyle kaynadıkça o şeker açılacaktır. Şeker tamamen böyle eriyene kadar bu şekilde karıştırıyorum. Zaten çok hızlı bir şekilde salacaktır kendisini. Şeker tamamen eridikten sonra artık ocaktan alabiliriz. Şöyle bir paket etimeğim vardı. Etimekleri şöyle tepsinin içerisine diziyorum. Hazırlamış olduğum karamel şerbetini bu şekilde etimeklerin üzerine gezdiriyorum. Tamamen dinlenmeye bırakıyorum ki iyice çeksin. Etimeklerimiz kenarda dinlensin arkadaşlar. Ben de bu arada hemen muhallebisini yapmaya geçiyorum. Bu şekilde bir su bardağına yakın toz şekerini tenceremin içerisine aldım. Üzerine bir su bardağı un ilave ettim. 1 litre sütü de içerisine ilave ettikten sonra tamamen muhallebimiz kıvam alana kadar ocakta orta ateşte karıştırıyoruz. Muhallebimiz tamamen kıvam aldıktan sonra ocaktan alıyorum. Bu arada çok lezzetli bir muhallebi tarifi. Bu şekilde içerisine ocaktan aldıktan sonra bir paket şekerli vanilin ilave ettim. Bir yemek kaşığı tereyağı ilave ediyorum ve tamamen pürüzsüz bir kıvam alana kadar mikserden geçiriyorum. Muhallebinin kıvamını şöyle sizlere yakından da göstermek istiyorum. Şu anda çok akışkan bir kıvamı var. Ama soğuduktan sonra çok güzel bir şekilde şekil alacak, kıvamını alacak arkadaşlar. Etimeklerimiz bu arada çok güzel bir şekilde şerbetini çekmiş, görmüş olduğunuz gibi. Hemen hazırlamış olduğum muhallebiyi de üzerine döküyorum. Bir spatula yardımıyla düzelttikten sonra tamamen muhallebimi şimdi soğumaya kaldırıyorum. Muhallebimiz kenarda soğurken ben de bu arada hemen krem şantisini hazırlayacağım. Bir paket toz krem şantiyi kabımın içerisine alıyorum. Bir su bardağı sıvı kremayı içerisine ilave ettikten sonra krem şanti tamamen kıvam alana kadar çırpıyorum ve buzdolabında birazcık dinlenmeye bırakıyorum.
Burada ganajını hazırlayacağım. 1 su bardağı sıvı kremayı tenceremin içerisine aldım. Isındıktan sonra ocağın altını kapattım. Kesinlikle kaynatmıyoruz bu aşamada arkadaşlar. İçerisine şöyle 200 gram kadar bitter ve sütlü çikolata karışık ilave ettikten sonra iyice karıştırıyorum ve hemen zaten kıvamını alacaktır. Şöyle karıştırdıkça rengi açılıyor zaten. Bol çikolatalı bir etimek tatlısı olacak. Çok da lezzetli oluyor. Bu şekilde kıvam aldıktan sonra ben birazcık soğumaya bırakıyorum. Tamamen soğuması gerekiyor. Ara ara da karıştıralım ki üzeri kabuklanmasın. Muhallebimiz tamamen soğuduktan sonra çırpmış olduğum ve buzdolabına kaldırmış olduğum krem şantiyi üzerine bir spatula yardımıyla yayıyorum. Mutlaka muhallebinin soğuduğundan emin olun arkadaşlar. Krem şantinizi de ne kadar buzdolabına dinlendirirseniz o kadar iyi. Bu şekilde üzerine yayıyorum. Üzerine krem şantiyi tamamen sürdükten sonra en az 1 saat kadar buzdolabında dinlenmeye bırakıyorum ki üzerine ganajını döktüğüm zaman hiçbir şekilde böyle bir sıcaklık falan olmasın. Tamamen soğuduktan sonra buzdolabından çıkardım ve üzerine çikolatalı sosunu bu şekilde gezdiriyorum. Arkadaşlar eğer videomu tam da bu kısma kadar izlediyseniz emeğe saygıdan bir like bırakmayı unutmayın lütfen. Değerli fikirleriniz benim için çok önemli. Fikirlerinizi yorumlar kısmında belirtirseniz çok mutlu olurum. Eğer kanalıma şimdiye kadar abone olmadan izliyorsanız direktmen bu videodan sonra ücretsiz olarak abone olabilirsiniz. Hatta abone olun yanındaki zil butonuna da basarsanız arkadaşlar ben videoları yükler yüklemez anında ilk siz haberdar olmuş olursunuz ve videomu ilk siz izlemiş olursunuz. Çikolatalı sosu tamamen spatula ile üzerine böyle düzelttikten sonra buzdolabına kaldıracağım. Normalde bu tür tatlıları ben genelde bir gece buzdolabında bekletiyorum arkadaşlar. Daha çok böyle lezzetli oluyor. Ama hiçbir şekilde zamanım olmadığı için, bir de Ramazan için hazırladığım için iftara hazır olsun diye sadece 3 saat beklettikten sonra buzdolabından tekrardan çıkardım. Hiçbir şekilde öyle fazla bir dinlenme süresi vermedim. Bu şekilde artık dilimleyip hemen sizlere sonucu göstermek istiyorum. Dilimledikten sonra üzerini birazcık Antep fıstığıyla süsledim. Siz dilediğiniz gibi süsleyebilirsiniz veya sade de bırakabilirsiniz.
Hiçbir şekilde fazla dinlendirme payı vermedim arkadaşlar. Sadece 2-3 saat kadar buzdolabında dinlendi. Bu şekilde dilimlerin nasıl kalıp gibi çıktığını buradan sizler de görebiliyorsunuz. Tabii ki bir gece beklettiğinizde üzerindeki çikolata çok daha güzel bir şekilde sertleşiyor. Henüz çikolatası birazcık daha yumuşak. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. İftar için mutlaka deneyin. Hem hafif hem de çok lezzetli bir pasta tarifi. Bu şekilde sizler artık doku testini izlerken ben de artık videoma veda etmek istiyorum. Beni izlemiş olduğunuz için çok teşekkür ederim. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Sevgiyle kalın.